Otur. Oğlum bak zaten ilkokul mezunusun, tamam mı? Hiç edep ahlak da mı yok sende yani? Ben burada müdürüm. Burada yirmi senelik adamım. Benim iznim olmadan kafana göre çıkıyorsun dışarı. Geri zekalı.
Haklısınız müdürüm.
Yani sana asgari ücret de vermiyorum. Sana yirmi beş milyar veriyorum. Paranı, yemek paranı veriyorum. Yemek kartı veriyorum sana multinet. Hiç mi adam olmayacaksın sen ya?
Özür dilerim müdürüm.
Bir daha olmaz. Bu sana son uyarım. İki senede onuncu ihtarım bu. Yeter. Tamam.
Tamam müdürüm. Çocuklar evde ekmek bekliyor.
Tamam. Dur. Neyse siktir et. Hadi yürü. İşin başına.